Evet, çekiyoruz. Evet. Atış serbest. Aşağı alacağım. Çek. Evet. Gökhan çek. Avrupa Spor Haftası'nda bugün gençlerimizle birlikte Satala Antik Kenti'nde bulunan Roma İmparatorluk döneminden kalmış, hala kazıları devam etmekte olan Satala Antik Kenti'ne geldik ve burada geleneksel Türk okçuluğunu yaygınlaştırmak ve geleneksel Türk okçuluğumuzu gelecek nesillere anlatabilmek adına böyle tarihi bir mekanda gençlerimizle birlikte geleneksel Türk okçuluğu sporunu yaptık.
Her yıl düzenli olarak kutlanan Avrupa Spor Haftası'nda sporu yaygınlaştırmak, herkese sporu tanıtmak adına milattan önce 5000'li yıllara kadar dayanan okçuluğu tanıtmak için gençlerimizle buradayız.
Aşağıdan yukarı doğru kaldırıyoruz veya yukarıdan aşağı doğru, tamam mı?